bu açının ölçüsünü belirlerim. Ölçtüm şimdi. Evet arkadaşlar. A merkezli çember çizerken sıkıntı oldu. Hemen geri alayım. Çemberleri göstereyim. Çemberi seçiyorsunuz. Merkez ve bir noktadan geçen çemberi. Önce A'ya, sonra C noktasına tıklıyorsunuz. Eğer C noktasına değil de başka bir yere, boş bir alana tıklarsanız bir çember çizmiş olursunuz ama o C noktasından geçmez. Onu böyle göz kararı elle C noktasından geçirmek, buradaki C noktasından geçmek gibi de olmaz. Evet, zannediyorum bir yazılımı böyle uzaktan bir yöntemle anlatma hususunda ilk iki oturumda başarılı olduk sayılır. Evet, iyi gitmesine ben de sevindim. Ciddi bir teknik sıkıntıyla karşılaşmamak da bizim için şu anda sevindirici. İlk 75 dakikalık aramıza başlayabiliriz. Benim evim yakın, gidip eve yemek yiyip geleceğim.